Edirne Kakava ve Hıdrellez şenliklerine hazırlanıyor. Baharın müjdecisi Kakava ve Hıdrellez şenliklerine sayılı günler kala Edirneli esnaf, şenlikler için hazırlıklarını sürdürüyor.
5-6 Mayıs Hıdrellez ve Kakava Şenlikleri aslında bizim Edirne'nin ve Edirne ciğerinin, Edirne turizminin başlangıç tarihi. Biz 5-6 Mayıs tarihiyle birlikte Edirne'de ciğerciler olarak, esnaflar olarak bir bahara giriş, sezona giriş olarak nitelendiriyoruz. Dolayısıyla bu konuda da yine her zaman olduğu gibi bayram öncelerinde böyle yoğun zamanlarda olduğu gibi tüm esnaf arkadaşlarımızla birlikte gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz. Gerek personel açısından, gerek satacağımız malzemeler tedariği açısından bununla alakalı tamamen hazırlıklarımızı yaptık. Tabii ki ciğer hariç, biliyorsunuz ki ciğer taze olmalı ve günlük olmalı bizim Edirne tava ciğerini yaparken günlük çalışmamız gerekiyor ve tüm ciğerci esnaf arkadaşlarımız da bizler gibi günlük ve taze çalışıyor bu konuda. Ciğer hariç, onun haricinde her şey eksiksiz bir şekilde çoğumuzunki hazır ve tamam.
Kakava, Hıdrellez çok önemli bir etkinlik. Bölge anlamında Trakya için de çok önemli bir etkinlik. Birçok yerde de Kakava Hıdrellez kutlanıyor. Biz Kakava Hıdrellez etkinliklerini Edirne olarak çok yoğun geçiriyoruz. 2 günlük süren bir program Kakava ateşiyle başlıyor. Sabahında dilekler tutuluyor. Bir geleneksel bir bahar etkinliği, önemli bir etkinlik. İnsanlar baharın gelişiyle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir dilek diliyorlar. Kakava Hıdrellez etkinliklerinde de biz de kültürümüzle, sanatımızla, edebiyatımızla, musikimizle, müziğimizle beraber gelen misafirlerimize 2 gün boyunca keyifli anlar geçirmek için çalışıyoruz. Ve yoğun yine bir beklenti var. Konaklama sektöründeki ve seyahat acentelerimizle yaptığımız görüşmelerde şu anda rezervasyonların dolduğu ifade ediliyor. Talepler hala devam ediyor. Kakava ve Hıdrellez de Edirne'nin hakikaten hem somut olmayan kültürel miras, bu anlamda şehrimiz için önemli bir festival.